Stalingrad'daki Alman altıncı Ordusu artık tamamen kuşatma altındaydı. Kasım sonundan itibaren içerideki birlikler için cephane, yiyecek ve ilaç giderek azaldı. Hitler, General Friedrich Paulus'a kesin emir vermişti. Teslim olmak yok. altıncı Ordu bulunduğu yeri sonuna kadar savunacak. Ancak gerçeklik çok daha acımasızdı. Hava ikmali yetersizdi. Uçaklar Sovyet hava savunması nedeniyle çoğu zaman kente ulaşamıyor, ulaşanlar ise ihtiyaçların küçük bir kısmını karşılayabiliyordu. Stalingrad'daki kış sertti, askerler açlıkla, hastalıkla ve dondurucu soğukla mücadele ediyordu. Sokak savaşları durmuş, artık bir hayatta kalma savaşı başlamıştı. Alman mevzileri harabeler arasında birbirinden kopuk küçük adalara dönüşmüştü. Yaralılar tedavi edilemiyor, binlerce asker siperlerde donarak ölüyordu. Sovyetler ise kuşatmayı sıkılaştırarak altıncı Ordu'yu yavaş yavaş parçalara ayırdı. Aralık ve Ocak aylarında Alman ordusunun güneydeki grupları birbiriyle bağlantısını kaybetti. Ocak ayının sonuna doğru Paulus'un komuta ettiği merkez birlikler şehirde bir avuç harabe arasında sıkıştı. otuz Ocak bin dokuz yüz kırk üç günü Hitler, Friedrich Paulus'u Mareşal rütbesine terfi ettirdi. Bu bir onurlandırma değil, ima dolu bir hatırlatmaydı. Çünkü tarihte hiçbir Alman mareşali teslim olmamıştı. İntihar etmeleri beklenirdi. Ancak Paulus bu geleneği bozdu. otuz bir Ocak sabahı Sovyet birlikleri altıncı Ordu karargahına ulaştığında Paulus canlıydı ve teslim olmayı seçti. Şehrin kuzeyindeki birlikler ise birkaç gün daha direndi. iki Şubat bin dokuz yüz kırk üçte Stalingrad'daki son Alman askeri birimi de teslim oldu. Yaklaşık üç yüz bin askerle başlayan altıncı Ordu'dan yalnızca doksan binini esir olarak Sovyet kamplarına götürüldü. Bunların da sadece birkaç bini savaş sonrası evlerine dönebildi. Stalingrad Savaşı yalnızca bir askeri yenilgi değil, Nazi Almanyası için psikolojik bir kırılma noktasıydı. Sovyetler içinse bu zafer, savaşın seyrini değiştiren, moral ve stratejik üstünlüğü ellerine geçirdikleri bir dönüm noktasıydı. Artık inisiyatif Sovyetlerdeydi ve Doğu cephesindeki savaş tamamen farklı bir yöne evriliyordu.